Selam arkadaşlar, eşinizle, sevgilinizle aranızda muhabbet olsun, mutluluğumuz daim olsun diyorsanız bir tane yumurta alacaksınız. Bu yumurtanın üzerine şu şekilde bir kalp işareti koyacaksınız. Kişinin anne adı ve kişinin adını yazacaksınız. Anne adını bilmiyorsanız Havva oğlu, Havva kızı diye de yazabilirsiniz. Altına kişinin yaşını yazacaksınız. Mesela Havva oğlu Ali 38, yani 38 yaşında gibi yazacaksınız. Daha sonra bu yumurtayı önünüze alacaksınız. 134 defa Ya Cami Ya Vedüd, Ya Cami Ya Vedüd dedikten sonra dileğinizi dileyip bunu bir gül dibine gömeceksiniz. Gül dibine gömdükten sonra hemen üzerine bir avuç şeker atacaksınız. Aramız tatlı, muhabbetli olsun diyeceksiniz arkadaşlar. Bütün hayrın olsun.